Merhaba, mülteciler konusundaki yeni bir programa hoş geldiniz. <clears throat> Bu programın konusu politik mülteciler, Türkiye'li politik mülteciler ya da politik sürgünler diyelim. Şimdi konu sürgünler konusu üzerinde burada durmayacağım. İleriki programlardan birinde dururum. Sadece şu sıra elimde daha önce okuduğum bir kitap var. Sürgünler üzerine ilk yazan kişi olarak bilinen Hannah Arendt'in Wir Flüchtlinge, yani Biz Sürgünler kitabı. Hannah Arendt Yahudi kökenli bir Almandır. Nazilerin iş başına geleceği belli olunca Almanya'dan Fransa'ya kaçar. Ancak orada da kalamaz çünkü Fransa Nazi orduları tarafından işgal edilecektir. İşgal belli olunca bu sefer de Fransa'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçacaktır. Bu konuda da yani politik sürgünlük üzerine, politik mültecilik üzerine ilk yazanlardan biridir Hannah Arendt. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda özellikle Nazi Almanya'sından kaçmak zorunda kalan, ki bunun içinde işte Adorno, Max Horkheimer, Nazilerin eline düşeceğini anlayınca Fransa'da intihar eden Walter Benjamin, efendim Bertolt Brecht gibi daha birçok isim, yani tanınmış isim veya Alman romancı Anna Seghers gibi daha birçok da tanınmış isim sayılabilir. Şimdi gelelim bizimkilerin durumuna, bizim insanların durumuna. Şimdi politik mültecilik olayı aslında 1970'li yılların ikinci yarısında başladı. İnsanlar gerek MHP saldırılarından kurtulmak için, gerek öldürülmekten kaçmak için, mesela Fakir Baykurt gibi, mesela ağır yaralanan Server Tanilli gibi değişik insanlar Almanya'ya, Fransa'ya geldiler ve burada iltica ettiler. 12 Eylül 1980'den sonra ise bu geliş sayısı epeyce arttı. Şimdi kaç kişi geldi diye sorabilirsiniz. Bunu kimse bilmiyor. Yani 12 Eylül 1980'den sonra diyelim 1980-85 yılları arasında, yani politik göçün sürdüğü en fazla 85'tir. Kaç kişi geldi? Değişik Avrupa ülkelerine, keza işte Yunanistan'a, keza az bir miktarda Suriye'ye bilinmiyor. Çok kaba bir tahmin olarak ancak 30 bin kişi deniyor. Ha, bu rakam nereden çıktı diye sorarsanız bunu açıklamak mümkün değil. Dediğim gibi bu kaba bir tahmindir. Bu sayının büyük bir çoğunluğu Almanya'ya geldi. Bir miktarı Fransa'ya geldi. Daha azı Hollanda, Belçika, İngiltere'ye geldi. Yine azı şeye geldi, Yunanistan'a, özellikle Lavrion kampı bu dönem bilinen bir yerdir. Yine az bir miktarı Suriye'ye geldi.
Şimdi zaman içinde bu insanlar önemli oranda Batı Avrupa ülkelerinde toplandılar. Bunların en fazla olduğu yer Almanya. Daha sonra işte Fransa, Belçika, Hollanda, İngiltere, İsviçre gibi ülkelerdir. Suriye'ye gelen insanlar burada durmadılar. 80'li yılların ortalarında ve ikinci yarısında genellikle Yunanistan'a veya Batı Avrupa ülkelerine gittiler. Çünkü Suriye'de yapacak bir şey yok. Kitle yok, bir şey yok. Batı Avrupa ülkelerinde 3 milyona yakın Türkiye'li işçi var. Yani daha önce Türkiye'den gelmiş olan insanlar var. Bir kitle var burada. Bu nedenle Türkiye'li politik göçmenler aslında politik göçmenliğin tipik özelliği olan ilişkisizlik, dilsizlik, yalnızlık gibi duygular hiç yaşamadılar. Çünkü hangi örgütten geliyor olurlarsa olsunlar, geldikleri yerde daha önce bir kitle vardı. Ya kendi örgütlerinden daha önce gelmiş insanlar vardı. Hiç kimse yoksa da belli bir Türkiye'li işçi kitlesi vardı. Bunlar işte 1961 yılından başlayarak Almanya'ya anlaşmalı olarak gelmişlerdi. Daha sonra bu işçiler yine anlaşmalı olarak Türkiye'den Fransa'ya, Hollanda'ya, Belçika'ya, İsviçre'ye, İngiltere'ye geldiler daha geç tarihlerde. Yani geldikleri yerde Türkiye'li bir kitlenin içine geldiler. Dolayısıyla da diğer ülkelerin politik göçmenlerinin yaşadığı çok sayıda zorluğu yaşamadılar. Bunu yaşamamak onlara önemli avantajlar getirdiği gibi, çünkü siz doğrudan bir kitlenin içine geliyorsunuz. Türkiye'li bir kitlenin içine geliyorsunuz. Dil öğrenme konusunda ciddi dezavantajlar getirdi. Çoğu politik mülteci dil öğrenmedi. Yani bunu özellikle ilk 10 yılı ya da ilk 15 yılı alırsak, yani 1980, önceki gelenleri saymıyorum, 1980-1995 arasına ele alırsak, bu dönemde çok sayıda politik mülteci, hatta politik mültecilerin büyük çoğunluğu yaşadığı ülkenin dilini doğru dürüst öğrenmedi. Niye öğrensin ki? İki nedenle öğrenmedi. Bir, geçici olduğunu düşünüyordu. Yani biz burada işte 3 yıl 5 yıl buradayız, ondan sonra döneceğiz. İşin bu kadar uzayacağını o dönem kimse düşünmüyordu. O kadar ki o dönem insanlara politik göçmen demek hakaret kabul ediliyordu. Statüsü bu, politik göçmen. Yok, biz devrimciyiz. Sen devrimci değilsin diyen yok ki. Ama statü politik göçmen. Yok. Buna alışmak daha yani 15-20 yıl aldı. Daha sonra ancak insanlar bunu normal kabul etmeye başladılar.
Şimdi Türkiye'de politik göçmenliğin özelliklerinden bir tanesi bitmemesidir. Şöyle bitmemesidir. Politik göçmenlik veren tek ülke Türkiye değil. Özellikle Latin Amerika ülkeleri, işte Şili, Arjantin, Uruguay, bu ülkelerde faşist cuntaları iş başına gelince çok sayıda insan değişik ülkelere göç etmek zorunda kaldı. Kimisi gene Latin Amerika ülkelerinden gitti. Özellikle Venezuela'ya gitti. Bir bölümü Avrupa ülkelerinden geldi. İşte Belçika, Hollanda, özellikle İspanya'ya geldi. Aynı dili konuşuyorlar ne de olsa. Bu ülkelere gelen insanlar 10, bilemediniz 15 veya 20 yıl sonra ülkelerinde yönetimin değişmesi üzerine geri döndüler. Hepsi dönmedi. Bir bölümü kaldı. Bir ülkede 15 yıl yaşayıp 20 yıl yaşayıp geri dönmek öyle kolay değil. Yani çocuklar doğmuş, işte efendim okumuşlar vesaire. Ama yani yine de önemli bir sayı geri döndü. Türkiye'nin politik göçmenlerinde başka bir şey oldu. Geri dönenler oldu. Şöyle oldu. 1990-91'de Türk Ceza Kanunu'nun 141. ve 142. maddeleri kaldırıldı. Dolayısıyla bu maddeler nedeniyle yargılanan insanlar, yani komünizm propagandası yapmak, işte komünist bir örgüte üye olmak vesaire konusundan dolayı yargılanan insanlar hakkındaki davalar düştü. Böylece işte TKP, TİP, TİSİP, sendikacılar aynı zamanda bu insanlar için yani ceza işlem kalmadı, açılacak bir dava kalmadı ve bu insanlar önemli oranda geri döndüler. Bunlar geri döndü. Bunların yerine daha fazla başkaları geldi. Bu sefer Kürt göçü başladı. 1990'lı yıllarda Avrupa ülkelerinde. Yani Türkiye'de süren savaş sonucu boşaltılan köylerden büyük şehirlere gelen Kürtlerin bir bölümü Avrupa ülkelerine gelecekti. Ve bunlar bir bölümü Almanya, Fransa, İngiltere, İsviçre, Hollanda, Belçika dediğim gibi belki başka ülkeler İsveç, Norveç vesaire şu bu. Yani Kanada'ya kadar bile gidenler, hatta Avustralya'ya kadar gidenler oldu. Ama esas gelinen yer şeydi, ne derler, Batı Avrupa ülkeleriydi. Yani göçün, birinci politik göçün bir bölümü geri döndü. Kalanlar kaldı. Özellikle madde 146'dan yargılananlar kaldı. Bunun arkasından başka daha büyük bir göç geldi. Kürtlerin göçü geldi. Bir süre sonra bunlardan da ceza davaları düşenler geri dönecekti. Yerlerine başkaları gelecekti. Politik göç çeşitlenerek sürecekti. Özellikle 2000 yılından sonra politik göçün değişen karakterini bir sonraki programda anlatacağım. Yani eskiden mesela çok az sayıda MHP'li 12 Eylül'den sonra politik olarak özellikle Almanya'ya geldi.
Daha sonra mesela sağcılar, özellikle İslamcılar, Fethullahçılar vasıtasıyla işte özellikle Almanya'ya geleceklerdi. Mesela eskiden akademisyenler çok ender gelirdi. Şimdi yoğun olarak geldiler. Arkasından işte serbest meslek sahipleri eskiden pek gelmezdi. Şimdi geliyorlar ancak bunları daha sonraki programda ele alıp incelemeye çalışacağım. Şu sorulabilir. Şimdi peki Avrupa ülkelerinde, en azından Avrupa ülkelerinde diyelim, kaç tane politik mülteci var? Vallahi bir sayı vermek mümkün değil bu konuda. Şundan dolayı vermek mümkün değil. Yani bunların bir bölümünün davaları düştü. Ne kadar düştü bilmiyoruz. Önemli bir bölümünün düşmedi davaları. Ancak yani bu konuda bir sayı tahmininde bulunmak son derece zor. Devamlı yeni insanlar geliyor. Ek olarak bir de tabii şunu düşünmek lazım. İnsanlar 1980'li yıllarda diyelim sadece Almanya'yı ele alırsak Almanya'ya geldiler. Almanya'ya gelirken 25-30 yıl önce politik olan insanların bir bölüm politik olmak özelliğini kaybetti. Yani politik filan değil bu insanların bir bölümü. Dolayısıyla politik mülteci de değiller. Keza bu insanların bir bölümü bulundukları ülkenin vatandaşı oldular. Hala Türkiye'ye gidemiyorlar. Ama politik mülteci değiller. Bu statüden çıktılar. Fransa, Almanya, işte ne bileyim Avusturya, İsviçre, Hollanda, Belçika vatandaşı oldular. Politik mülteci değil, bir yandan değiller ama kökenleri böyle. Bir yandan da bu durumlar sürüyor. Çünkü ülkeye en azından gidip gelmeleri mümkün değil. Böyle bir durum var. Her durumda şu söylenebilir. Türkiye'den dışarıya göç sürüyor. Hala sürüyor. Türkiye hem yoğun olarak göç alan bir ülke. İşte özellikle Sovyetler Birliği ve Doğu Avrupa ülkelerindeki sosyalist rejimlerin dağılmasının ardından çok sayıda insan özellikle yaşlılara bakım hizmetleri konusunda Türkiye'ye geldi. Genellikle de kayıtsız olarak çalışmaya başladılar. Bu göç almak demektir zaten. Demek diyelim yılın 9-10 ayını Türkiye'de geçiriyor. 2 ay memleketine dönüyor, geri geliyor. Ülkede kaçak işçi sayısı tam olarak bilinmiyor. Ne kadar var? Çünkü bunların ciddi bir bölümü kayıtsız çalışıyor. Suriyelilerin göçünü keza biliyorsunuz. Afganların göçünü biliyorsunuz. 1980'li yıllarda ülkeye çok sayıda İranlı gelmişti. Yani bu birkaç yüz bin tahmin ediliyor. Tahmin bu. Muhtemelen daha da fazladır. Artık Türkiye'de İranlı kalmadı sayılır. İran kökenli TC vatandaşları var. Çünkü bunların büyük bir çoğunluğu TC vatandaşı oldu. Afrika ülkelerinden Türkiye'ye gelenler var. Bunların hepsi göçtür.
Bunun yanı sıra Türkiye dışarıya da yoğun bir şekilde aynı zamanda göç veriyor. Diyelim 70'li yılların ikinci yarısından başlayarak, yani 77, 78, 79'dan başlayarak yoğun bir şekilde göç veriyor. Yine ileriki programlardan birinde özellikle işte 27 yıl yayınlanmasıyla uğraştığım, sorumluluğunu üstlendiğim Yazın dergisini incelerken özellikle 1980'li yıllarda Almanya'ya gelen Türkiye'li yazarlar, sanatçılar, şairler konusu üzerinde duracağım. Bunların önemli bir bölümüyle tanışmak imkanım oldu. Bu insanlar Türkiye'den 80'den biraz önce, mesela Fakir Baykurt gibi veya Server Tanilli gibi veya Ataol Behramoğlu gibi, işte Nihat Behram gibi, Dursun Akçam gibi, ondan sonra Yusuf Ziya Bağdanlı gibi, Aysel Özakın gibi bu insanlar durup dururken gelmediler. Gelmek zorunda kaldılar. Çünkü gelmeseler de kendilerine ağır cezalar bekliyordu. O dönemde hapse girince ne olacağınız da pek belli değildi. Bu nedenle geldiler. Bunlara önemli bir bölümü haklarındaki davaların düşmesi üzerine geri dönecekti. Küçük bir bölümü ise dönemeyecekti. Demek ki Türkiye'li politik mültecilerin önemli özelliği politik mülteci göçünün durmamasıdır. Devam etmesidir. Gelenlerin bir bölümü geri döner, yerlerine daha fazlasıyla yenileri gelir. Bu göç çeşitlenerek yıllardan beri sürmektedir. Birinci özellik budur. İkinci özellik, Türkiye'li politik mülteciler çok uzak ülkelere gitmemek şartıyla, mesela Yeni Zelanda'ya gidersiniz, bilmem giden olmuş mudur? Politik mültecilerin genellikle yaşadıkları dilsizlik, çevresizlik gibi sorunları yaşamadılar. Çünkü onlar Türkiye'li bir çevrenin içine geldiler. Özellikle Almanya'ya gelenler. Yani işte etrafa bakıyorsunuz, sokak levhaları Almanca. Bunun dışında Türk bakkallar var. Efendim bir sürü insan Türkçe konuşuyor. Türk kahveleri var, şu var, bu var yani. Yani burası Türkiye'deki Almanya denebilir. Tabii Fransa'da diyelim bu oran daha azdı, İsviçre'de daha azdı ama bu ülkelere gelenler de her durumda Türkiye'li bir kitlenin içine geldiler. Bu onlara önemli avantajlar sağladığı gibi özellikle dil öğrenme ve yaşadıkları ülkenin politikası içinde yer alma, şu veya bu şekilde o ülkenin politikasına katılma konularında büyük dezavantajlar getirdi. Zaten yaşadığınız ülkenin doğru dürüst dilini bilmiyorsanız o ülkede çıkan hiçbir sol yayını okuyamazsınız. Haberleri bile dinleyemezsiniz. Herhangi bir sol faaliyette katılamazsınız. En başta yani şey bile anlaşamazsınız bir kere insanlarla çünkü dil bilmiyorsunuz. Böyle bir durumla karşı karşıya kalırsınız.
Şimdi bu yayını gerçek bir olayı anlatarak sonlandırmak istiyorum. Türkiye'nin önemli sendikacılarından bir tanesi, adını vermeyeyim, DİSK'in önüne gelen sendikacılarından bir tanesi 12 Eylül'den sonra Türkiye'yi terk etmek zorunda kalır. Fransa'ya gelir, iltica başvurusunda bulunur, ilticası hemen kabul edilir, iltica eder. Fransa'da ilticası kabul edilenleri Fransa zamanı değişiyordu. 3 ay, 6 ay, 1 yıl neyse işte parasız Fransızca kursuna gönderir. Yani günlük 5-6 saat, haftada 5 gün bayağı yoğun bir kursa gönderir. Parasını devlet karşılıyor. Bu kişi de Fransızca kursuna gider. Fransızca öğrenmek istemektedir. Fakat bir türlü olmuyor. Yani tamam derslere devam ediyor ama Fransızca bir türlü konuşamıyor. Bu normal aslında çünkü ilk yabancı dili öğrenmek zordur. Önceden başka bir yabancı diliniz yok ise eğer. Bir gün karar veriyor. Diyor ki benim pratiğim eksik. O yüzden Fransızca basit cümleleri bile kuramıyorum. Fransızca konuşmam gerek. Kendisi Fransa'nın Strasbourg kentinde kalıyor. Gara gidiyor. Gördüğü kişiye diyor ki, Monsieur, parlez-vous français? Yani Fransızca konuşuyor musunuz? Diyor. Adam da, mais oui, nous sommes en France, n'est-ce pas? Diyor. Herhalde yani Fransa'da yaşıyoruz öyle değil mi diyor adam da. Duyduğuma göre bu sendikacı arkadaş daha sonra Türkiye'ye döner. Şeyden sonra 90'lı yıllardan sonra Fransızca öğrenmekten vazgeçiyor. İyi bir şey yapmamış aslında. Ama o dönemin <laughs> yani gelip 10 yıl, 11 yıl, 12 yıl burada kalıp geri dönen bir sürü insanın da olduğu gibi yaşadığı ülkenin dilini bırakın doğru dürüst öğrenmeyi, hani basit cümle kurma düzeyinde bile zorlanarak ancak o da belli oranda kavrayabilmiş. Maalesef böyle olmuş. Bir dahaki programda tekrar buluşmak üzere.